Onu götür abi, seninkini de aynı böyle yap.
Yapamıyormuş şeymiş seninki alüminyum dedi.
Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Şarköy'de bugün bir bisiklet yarışı tertip edilmiş. Biz de onu iştirak edeceğiz. Gerçi yarışmacı olarak değil, biz daha çok çekim yapmak için katılacağız. Şarköy'den şimdi yola çıkacağız yavaş yavaş ERİKLİCE istikametine doğru. Öyle bir turumuz olacak. Evet Mustafa Bey, çıkıyor muyuz?
Kaskımı alayım abi de. Evet, kaskımızı alalım.
Evet, Şarköy'den şimdi yola çıkacağız Eriklice'ye doğru. Bizim traktör de bu. Biz de traktörümüze binelim.
Traktör güzel traktör ama.
<laughs> Yok.
Sağlam traktör. Yani bayağı güzel.
Sizinkilerin gibi olmasa da idare edeceğiz artık.
Yavaş yavaş yavaş.
Gerçi kaymakam vesaire bisiklet yarışına katılacak olan kişilerin çoğu Eriklice'den katılacakları için çoğu oradamış herhalde. Biz buradan 3-5 kişi gideceğiz herhalde. Bilmiyorum artık. Oradan harekete geçeceğiz. Hadi Tay. Hadi ben başladım çekime. Hadi. Hadi Tayfun. Gelecekler diye umut ediyoruz. Çıkıyoruz dedik ama hazırlık yapıyorlar. Kask vesaire.
Biz hazırız ama diğer arkadaşlar da kask vesaire.
Bir toplu fotoğraf çekilelim mi? Bu fotoğrafı nerede abi?
Orada çekilmeyelim mi?
He? Birlikte mi çekelim ya? Hep
Şapkamızı giyelim, oraya mı gidelim? Nasıl yapalım?
Gir araya.
Böyle mi yapalım?
Bende değil abi, Okan'dadır.
Evet, 15, 8, 6 kişi. Yok, 6 yok, hiç yok.
İki tane gidiyor. İki kişi daha pardon. Şimdi sen toprak yoldan gelemezsin. Gelebilir misin bundan?
Sahilden mi gidelim? Sahilden mi?
Sahilden gidiyoruz, sonra orada yukarıdan geleceğiz.
Sahilden de o havuzu marmanın orada köpekler var, saldıracaklar.
Yok be abi, gündüzden bir şey yapmam.
Ben asfalttan giderim şeyden. Marmara Üsküdar'dan yukarı.
Çevir şunu. Çevir, çevir abi. Tamam mı? Dur bakayım. Bekle.
Ha, çıkıyoruz mu?
Çevir şunu. Bir dakika, tamam. O şey, dur.
Babam gelecek mi?
Ortada olacak ama.
Bir şey dedin az önce, eve gelecek zaten baban dedi.
Çevir abi.
Birazdan derken tamam. Tamam.
Bekle.
Yok yok, çıkıyoruz oğlum.
Gidiyor mu aşağıya?
Yani benim için
Profesyonel yaptık seni abi. Tamam tamam. Oğlum, adam çıkıyor ya.
Tamam gel.
Biz yetişiriz. Hadi görüşürüz.
Hadi abi.
Hadi çıktık yola.
Bu şeyi yükselttim abi. Bileklere çok iyi geliyordu.
Abi. Kolay gelsin.
Tam rahatlıyorum.
Yok bilekler abi. Bak nasıl rahatladım biliyor musun? Bak. Şimdi Tekirdağ gideyim yorulmam. Bak abi şurada ya bak.
Tam bir yer
Öteki türlü belini artır.
Bana kağıt taktik var mı abi?
Olabilir.
Çok rahat eder.
Evet. Biraz daha yüksek. Ahmet'e mi taktın?
Ahmet. Hem de birkaç tane fazla getirdi zaten.
Günay.
Abi saygılar, selam söyle herkese.
Aleykümselam.
Bacağım mı olmuş? Uyuşuyor da bilekler. Bak ben şu an mesela sana tutuyorum ben. Bak ben sana ayar yapmıştım, seni
Evet, yola çıktık. 3-5 bisiklet Eriklice'ye doğru.
Devamlı ağrı var mı? Bir daha
Eriklice'ye kadar öyle çekim yapacağım. Niyetim o. İnşallah çok fazla yorulmadan gideriz, geliriz. Sahilden öyle bir gezinti yapmış olacağız.
Küçük şeyler
Yani eskiden beri. Sonradan
Yani
yani yumuşatıyor abi şurayı. Ondan sonra artık kalıyor. Bırakıyor.
yok derken gereğini anlıyorum. Bayağı bir sertlik var. Nerede? Yerinde mi çünkü şeyde?
Oralar. Oralar buradaki damarı sertleşti.
Anladım. Boyundan gelen tamam.
Geliyor musunuz herhalde size? Gelecektim. Evet, ya benim kursun var. Yok, bize gelir. İyi, bir dakika.
Bak yükseltme yapmışık ki rahat gidiyoruz ha.
Siz de mi yaptınız?
Mustafa Bey, yükseltmeyi yapmışık ki bak rahat kullanıyoruz.
Evet.
Yoksa öteki türlü kamburu çıkar adamın.
Ya bir de şey oluyor ben bazen kısa bir şey giymiş oluyorsun, belin açılıyor.
Evet.
Yani ben de
Mevsime göre etkiler.
bel fıtığı yapıyor. O parayla kabadayı dedim ben. Yerini koydun mu ama değil mi?
Yerine koydum derken peşinde biliyorum bu sefer. Parmağım, sol parmağımda kalıntılaşma başlamış. Şimdi işte belli hareketleri yapıyorum devamlı.
Yaptıysan tamam onu koymuşlar. Sen çok kuvvetli çıktın.
Geçen fotoğrafını çekmiştim. Buranın çok güzel. Çiçekler açmıştı. Görüntüsü harika. Evet arkadaşlar. Şarköy'den çıktık yola. Tıngır mıngır yavaş yavaş Eriklice'ye doğru gideceğiz. Yolculuğumuz ne kadar sürecek bilmiyorum ama yarım saati geçebilir muhtemelen. Bakacağız bakalım. Marmara için oradayım. Hava da çok güzel bugün. Öyle terleten bir hava yok. Güzel bir esinti var. Aşırı rüzgar değil. 3-5 bisikletli olduk.
İyi ya, şu an tam fark yok yani. Burada yükselttik abi, şunu da yükselttik.
Kaan kolay gelsin.
Sağ olasın.
Yıkılan tekenin oralardayız. Çekme Tayfun. Kim tutar seni?
Şimdi
Bakalım şeyde nasıl <laughs> geçeceğiz Marmara. Havuzu Marmara orayı. Orada hep korkuyorum ben, 3-5 tane köpek vardı, inşallah saldırmazlar. İleride denize girenler var. Buradan görünmüyor çıplak gözle ama birkaç kişi denize giriyor orada. Evet. Yolumuz uzun. Çok da fazla hız yapamayacağız ama zaten benim için zor olur. Tek elle bisiklet kullanıp tek elle çekim yapmak. Diğerleri benden daha şanslı. Onlar iki elle kullanıyorlar. Benim gibi değiller. Gerçi yarış yapmıyoruz ama ben öndeyim yani. Çaktırmadan birinciyim şu anda. <laughs>
Hasan abi İstanbul'dan geldiğimde olsaydı yarış.
Evet. Tek rakibim Türk Hava Yolları diyorsun.
Olsa 5 bile ver. Ama dal gibiydim o zamanlar.
Vallahi yüzü oldu mu Tayfun? Ben yüzü geçtim, havayı bırak. Bazı yolun sol tarafına geçti.
Arkadaşlarla beraber kurduk kulübü. Bisiklet kulübü. Bir kişi daha vardı, üç kişiydi.
Ya şöyle
Bunlar küçük kişi.
SSK sitelerin oradayız. Sol tarafta Ersen Konakları 8. Arka taraflarda da var galiba bunlardan. Ersen Konakları 9'da burasıymış. Sorsanız böyle Ersen Konakları 9 neresi diye bilmem. İşte böyle önden geçerken görüyorum. Nursema, Nursema.
Mustafa abiye sor abi.
He?
Mustafa abiye sor.
Ya Mustafa abin okey, okey dedim olur.
Mustafa abi okey dersin alırız.
Abi biz milliyetçilik var ilk önce tanıdıklar.
Allah razı olsun.
Ondan sonra yabancılar.
Halamın kızı da gelmek istiyor.
Kim?
Biz akraba şirketi, aile şirketiyiz ya. İlk önce herkesin
Erol halamın kızı ve
Aa.
akrabası, tanıdığı, komşusu, ondan sonra başkası.
şey neydi o?
Pınar mı?
Ya halamın kızı neydi ismi?
Düşmanlıkta bile bak sen şimdi komşunu açmadan başkasına yardım yapamazsın.
Yani. Oo, kaçak var. Minibüste yarış nasıl oluyor böyle ya? He? Üç kağıt var bu işte.
Büşra'nın. Hasan abi.
He.
Bizim Büşra ve halamın büyük kızı.
Evet. Tamam.
Bu geçen sene çalıştı da.
He, uçmak nereye kadar? Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Sayı artıyor bir bir. Bisiklete şekilmiş ha. Tayfun.
Nerede yayınlıyorsun?
YouTube'a çekiyorum.
YouTube'da bir tane deniz manzara, ormanda maceramız var da.
Var var var. Ormanlı. Şarköy 59 YouTube kanalımıza koyacağız. Orada izleyeceksin. Küçük küçük. Burayı ilk defa böyle özgürce geçiyorum.
Eski Şarköy Belediye Başkanı Süleyman Altınok. <laughs> Korkulur yan benim onlar. Çok korkarım. Oh, tehlikeli birinci yeri geçtik. Bir yer daha var. Ondan sonra köpek sıkıntısı şimdilik yok. Beyaz Balina. Beyaz Balina sahilindeyiz şu anda. Arkadan minibüs. Tayfun! Hızlan bakayım hadi. Şu barikat kur. Kuçu kuçu ön planda.
Bu kadar mı yarışmaya katılacak? Gerçi.
Yerinden kalkmadı, kıpırdamadı köpek. Gördü bizi kalabalık, korktu herhalde. Cahit Sakar'ın annesinin evi. Kaktüsler hala devam ediyor. Denizde güneşlenen de denize giren de var artık.
Meydanda mı gitsek?
Meydanı ilk önce gelen kazanmış oluyor yani.
Ya ben üzerimi değiştirecektim. Bizimkiler baya gitti.
Salla gitsin, bir şey olmaz, ben kimse söylemem.
Hayır, yarışmaya katılacak.
Ya katılma ne olacak?
Kot pantolonlu yarışa mı katılacak?
Ne yapalım? Mevcut imkanlar bu. Yani birinci belli, ikinciyi seçin. Birinci benim. Korktuğum bir yer bu tarafa, bazen Marmara 2'nin o tarafa niye gitmiyorsun diyenler oluyor da. Marmara 2'nin o tarafa gitmememin sebebi burada daha önce de yaşamıştık havuzu Marmara'nın orada. Köpeklerin saldırdıklarını gördüm yani.
Dönerken katılabiliriz ha. Performansımıza bağlı. Buradan korktuğum yer burası. Her yerden köpek çıkıyordu burada. İnşallah şimdi çıkmaz. Çıksa da zaten Tayfun var. Onu salarız önden. Hadi buradan yırttık. Havuzu Marmara burası oluyor. Sol tarafta havuz var. Yazın güzel oluyor. Bizim yeğenimiz Tayfun gururumuz. Bayağı iddialı. Nasıl paşam? Seviyorum seni.
Abi tabii senin bisiklet de iddialı lan.
Tamer abim getirdi Almanya'dan sağ olsun.
Ha.
Hı. Hatta bir üst modeli var bunun evde. Peugeot çok farklı bir şey. İnce tekerlek, onu ben dedim kullanamam. Ben dedim bunu kullanayım. Bisikletçiye de alıştım. Abi sen de video çekiyorsun, şarkıda geziyorsun. Senin işini de bu görür. Sen de bunu tercih et. Tamer de sağ olsun seçimi bize bıraktı. İstediğini al dedi. Fark etmez.
İyi bisiklet ama kadro kalitesi güzel.
Bu iyi, öteki bundan daha da iyi. Peugeot. Şeyleri falan çok farklı. Vitesleri, konumları falan evet.
İyi onu al.
Güzel. Ya o ben onu ince tekerlek ya. Bir de 108 kilo falanız herhalde şu anda. Kilo da var, sıkıntı.
Mobil aramaz. He?
He?
Mobil aramaz.
İyi, zaman zaman böyle denk geldim, konuşuyoruz yani.
Ne diyor? Demirlerden misin diyor?
Geçen gün ben yarış muhabbetini sormak için geldim ona.
He.
Yarış varmış dedim, yazdırmak gerekiyor mu dedim kendimizi falan. Dedi yok dedi ya, gerek yok dedi. Zaten biz dedi öyle dedi gençlerin yanında takılacağız dedi. Yarışsınlar dedi. Biz dedi refakatçi gibi falan. Tamam dedim, ben de çekim yapmak istiyorum. Video çekeceğim. Sen de demirlerden misin? Demirlerdenim. Tayfun dedi bizim bu karı çalışıyor dedi. Akraban mı? Akraban dedim ya. Yeğenimiz. Yukarıda çalışıyor. Yukarıdan sorumlusu dedi falan. Sen İzmir'de demedin.
He?
İzmir'i sen bıraktın mı İzmir'i?
Yo.
Devam edeceğim İzmir'e.
Ya edeceğim abi, yaz sonra gideceğim, ben yaz için geldim.
Ha.
Ya hem annem babamla beraber olayım hem Tabii yazalım.
İyi yapmışsın. Çok güzel. İyi yapmışsın.
Eylül'de giderim babamın Evi kapatmadım, kirasını veriyorum ben.
Anladım. Ya.
He? Ya 12 ay burası olmaz, 12 ay orası da olmaz. Benim için hava değil.
Kışın bakarsın geliriz biz İzmir'e gezme. Paşam benim. Evet arkadaşlar. Tayfun'la muhabbet ederek Eriklice'ye doğru gidiyoruz. YouTube'dan izlersin paşam.
Yani ben de kötü derim aslında. Kullanırım yani bisikleti. Biz bir kere 3 kişi Uçmakdere'ye gittik yıllar önce. Serkan, bir kişi daha vardı. Ben 3 kişi. Önden ben, Serkan arkadan geliyor. Dönerken de buradan geldik. Bir de Serkan burada gelirken bisikletten düştü. Bu yolda, buralarda. Çok güzel bir doğa var. Tabiatla baş başayız.
İyi hayat.
Tabii canım. Ya sigara yok bende, içki yok.
5 kilometre.
O konudan dolayı sıkıntım yok yani. Giderim. Uçmakdere'ye gittim ya geçen sene. Tek başıma. 14 tane video çektim giderken. Değişiklik oldu. Eğer buradasan bir Uçmakdere yaparız yani bir ara.
Yaparız ya, sona kadar buradayız.
Bir ara denk getirelim, yapalım. Yapalım. Ben giderim yani. Video çekeriz.
Bugün yaparız.
Ya izin oldum bir gün. Kopalım burası sabah erken saatlerde. Uçmakdere'ye gideriz. Sol tarafta Marmara 2. Marmara 2 siteleri. Dakikasını göremiyorum. Videoyu çok uzun tutmayayım diyorum ama. Arada bakıyorum göremiyorum. Görürsem videoyu bitirip başka videoya başlayabilirim. 20 görüyorum galiba ama 17 öyle bir şey. 2-3 dakika daha gidelim de ondan sonra bitiririz. Sol tarafta Marmara 2 demiştim. Oradan takipçilerimiz var. Videoyu izlerseniz evinizi belki de görürsünüz. Tayfun. Kuçu kuçu. Acayip bir köpekler hem de. Senin uzmanlık alanı. Köpekleri sever. Soldan mı gidiyorduk? Soldan mı gidiyorduk? Buranın yolu soldan da ama. Buradan yol var mı? Araba yolu oradandı da. Neyse geri dönüş yaptık.
Malkara evleriymiş buraları. Buralar pek geldiğimiz yok. Vesile oldu geldik. Neyse arkadaşlar bu videoyu bitireyim. Bir video daha yapalım. Bu part 1 olsun, ötekisi part 2 olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum. Bunu bitirip ötekini başlatıyorum. Sevgiyle kalın.